Zühre Ana Pektamin, karadut, keçiboynuzu ve andız pekmezinin eşsiz karışımından oluşan doğal bir gıda takviyesidir. Bu karışım, doğal bileşenlerin sağladığı tüm besin değerlerini bir araya getirerek, enerji verici ve besleyici bir şurup sunar. Karadut'un antioksidanları, keçiboynuzunun vitamin ve mineralleri, andız pekmezinin ise bağışıklık güçlendirici özellikleri ile zenginleştirilmiştir. Ne işe yarar? Zühre Ana Pektamin, vücudun ihtiyaç duyduğu pek çok besin maddesini sağlar ve genel sağlığı destekler. Enerji verir, bağışıklık sistemini güçlendirir ve sindirim sistemini destekler, enerji verir, doğal şekerler ve karbonhidratlar, gün boyu süren enerji sağlar, bağışıklık sistemini güçlendirir, içeriğindeki vitaminler ve mineraller, bağışıklık sistemini destekler, sindirim sağlığını destekler, lif içeriği, sindirim sisteminin düzenli çalışmasına yardımcı olur. Antioksidan kaynağı, karadut, vücudu serbest radikallerin zararlarından korur, zengin besin içeriği, vitaminler, mineraller ve diğer besin maddeleri ile zenginleştirilmiştir. Nasıl kullanılır? Zühre Ana Pektamin, günde bir veya iki kaşık olarak tüketilebilir. Kahvaltıda ekmeğe sürerek, yoğurt veya müsli ile karıştırarak veya doğrudan şurup olarak tüketebilirsiniz. Düzenli kullanımı, sağlığınızı desteklemeye yardımcı olacaktır. Kullanıcılar, Zühre Ana Pektamin'in enerji verici ve bağışıklık güçlendirici etkilerini övmektedir. Ürünün doğal ve lezzetli olması, kullanıcılar tarafından büyük beğeni toplamaktadır. Sindirim sistemini düzenlemeye yardımcı olması ve genel sağlık üzerindeki olumlu etkileri de sıkça vurgulanmaktadır.